Galatasaray'da Fatih Terim yine Ocak ayını işaret etti. Süper Lig'de üst üste oynadığı maçlardan mağlubiyetle ayrılan Galatasaray'da teknik direktör Fatih Terim geçmiş sezonlarda olduğu gibi sorunların çözümü için yine ara transfer dönemini işaret etti. Sezon başında yaptığı açıklamada yeni bir takım kurduklarını ve 3 yıl sabretmeleri gerektiğini belirten Terim, mağlubiyetin ardındansa Galatasaraylılar bilmelidir ki 1 Ocak'ta bambaşka bir Galatasaray olacak diyerek taraftardan sabır istedi. Son 3 sezondur alınan her kötü sonuçtan sonra Fatih Terim taraftarlardan ve camiadan süre istiyor. 2019-2020 sezonunun 12. haftasında Başakşehir'e 1-0 yenildikten sonra açıklama yapan Fatih Terim, gemiyi Ocak ayına yanaştıracağız demiş, sezonu da 6. sırada tamamlamıştı. 2020-2021 sezonunun 11. haftasında oynanan Hatay Spor maçından sonra da benzer bir açıklama yapan Sarı Kırmızılı Hoca, Ocak ayı bizim için stratejik bir ay gibi görünüyor açıklamasında bulunmuştu. O sezonda Sarı Kırmızılı takım şampiyonluğu ezeli rakibi Beşiktaş'a kaptırmıştı. Bu sezon başlarken de yeni bir kadro kurduklarını ifade eden ve taraftarlardan 3 yıl sabretmelerini isteyen Terim, 3-0'lık Kayseri hezimetinden sonra da Galatasaraylılar bilmelidir ki 1 Ocak'ta bambaşka bir Galatasaray olacak dedi. Ancak bu açıklamada eleştirileri dindirmedi. Burada yorum yapmak gerekirse Fatih Terim kendi istediği oyuncularla kurduğu kendi kadrosunu 3 sezondur hiçbir şekilde beğenemiyor. Oyuncu transfer ederken teknik direktör ve yönetim oyuncuyu iyice izlemeli, her maçını görmeli, oyuncuyu iyice idrak etmeli. Transfer edecekse buna göre karar vermeli. Ama galiba Fatih Terim oyuncuyu satın aldıktan sonra kendi takımımızda sadece izleyerek nasıl bir oyuncu olduğunu anlayabiliyor. Bu da son derece vasıfsız bir hareket. Koskoca Galatasaray gibi bir kulübün başında Fatih Terim gibi geçmişte başarılı olmuş ama bugüne hiç ayak uyduramayan eski moda bir teknik direktör olmamalı. Fatih Terim'e sahip çıkacağız falan gibi laflar tamamen saçma. Fatih Terim'in sahip çıkılmaya ihtiyacı yok. Milyonlarca euro kazanıyor zaten. Ve bu milyonlarca euronun karşılığında sürekli transfer, transfer, transfer. Aldığı hiçbir oyuncudan verim alamıyor. Haydi bakalım oynayın bu maçı kazanın diyerek teknik direktör olunmaz. Madem Fatih Terim her seferinde yenilecek veya puan kaybedecek veya yanlış kararlar verecek, o zaman milyonlarca euro almasın. Sıradan vatandaş çevirelim sokaktan. O geçsin takımın başına, aynı şey. Burada kendinize şunu sorun. Siz Galatasaray taraftarı mısınız yoksa Terim taraftarı mısınız? Terim'in peşinden koşanlar, Terim'i bırakmayız, Terimciyiz diyenler Terim taraftarıdır. Eğer Galatasaraylıysanız, Galatasaray'ın başarısını istiyorsanız Terim gibi adamlardan vazgeçersiniz. Geçmişte başarı kazandırdı mı? Kazandırdı, eyvallah. O dönemde işe yaradı ama bu dönemin teknik direktörü değil Fatih Terim. Ve sonraki habere geçelim.
Galatasaray'dan son 32 yılın en kötü başlangıcı. Galatasaray'ın ligde yaşanan üst üste puan kayıpları camiada olumsuz bir hava oluşmasına sebep oldu. Buna son olarak Kayseri deplasmanında alınan 3-0'lık ağır yenilgi de eklendi. Özellikle Alanyaspor maçındaki futbol oyunculara verilen tepki tartışmalara sebep olurken sonrasında yönetim ise kenetlenme mesajı verdi. Taraftarlar da sosyal medyada birlik çağrısı yaparken Galatasaray Süper Lig'in 6. haftasında Kayserispor'la çok kritik bir maç oynadı. Yine eli boş denen Fatih Terim'in ekibi şu ana kadar ligde 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 8 puanda kaldı. Galatasaray 6. haftadan puan çıkaramayınca son 32 yılın en kötü başlangıcına imza atmış oldu. Sarı Kırmızılar 89-90 sezonundan bu yana ilk 6 haftada hiç 9 puanın altında kalmamıştı. Cimbom 89'da ise ilk 6 maçta 7 puan toplayabilmişti. Galatasaray'dan ayrılan Radamel Falcao, Rayo Vallecano'da şov yapmaya devam ediyor. Transfer döneminin son günlerinde Galatasaray'la yollarını karşılıklı olarak ayıran Radamel Falcao, 90+6. dakikada attığı golle Rayo Vallecano'ya Atletik Bilbao deplasmanında 2-1'lik galibiyeti getirdi. La Liga'nın 6. haftasında Radamel Falcao'lu Vallecano, Atletik Bilbao'ya konuk oldu. Karşılaşmanın 5. dakikasında Alvaro Garcia'nın golüyle Rayo Vallecano 1-0 öne geçerken ev sahibi takım 33. dakikada Pathé Ciss'in kendi kalesine attığı golle beraberliği yakaladı ve ilk yarı 1-1 sona erdi. Galatasaray'la olan sözleşmesini feshettikten sonra anlaştığı Vallecano ile ikinci maçına çıkan 35 yaşındaki Kolombiyalı futbolcu Falcao, 76. dakikada Unai Lopez'in yerine oyuna girdi. Falcao karşılaşmanın 6. uzatma dakikalarının oynandığı anda attığı kafa golüyle Rayo Vallecano'nun sahasından 3 puanla ayrılmasını sağladı. Kolombiyalı futbolcu Rayo'da yedeklerden oyuna girdiği iki maçında da gol atma başarısı gösterdi. Bu skorla Rayo Vallecano puanını 10'a çıkararak 4. sıraya kadar yükseldi. Böylece Radamel Falcao, Vallecano formasıyla çıktığı iki maçta da 2 gol atarak şov yapmaya devam etti. Teknik direktör Fatih Terim açıklamalarıyla taraftarı kızdırmaya devam ediyor. Galatasaray Teknik Direktörü Terim, yenildikleri maçın ardından önemli açıklamalarda bulundu. Fatih Terim taraftarın bazı oyunculara tepkisi üzerine konuştu. Terim, rotasyon yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım diye çok düşündüm ama demek ki yapmalıymışım. Aynı takımı istikrar adına maçtan önce de söyledim. Sözüm sahaya ama maalesef yorgunluklar ve devamlılık olmadı. İlk yarı çok üstün değildik ama pozisyonlarda yakaladık. Özellikle son dakika Berkan atabilirdi. İkinci yarı değişikliklerle oyunu elimize aldık ama burada topu atmak lazım içeri. Atamayınca maalesef hiç de beklemediğimiz anda yeni bir gol geldi.
Her vurduğumuz gol olacak diye bir şey yok. Her maçı kazanamazsınız. Son 3 günde ikinci maçı oynuyoruz. Galatasaray seyircisi sevecen, hoşgören olması gereken bir seyirci. Ki böyleydi ancak ne oluyor anlamıyorum. Üzgünüm çünkü özellikle Ali Sami Yen'deki maçlarda taraftarlarımız bazı oyunculara bu tepkiyi gösterirse biz bu işin üstesinden gelemeyiz. O oynayacak, buna sempati duyulacak, buna yuh çekilecek. O zaman işler karışır. Çocukların içeride suratları düşmüş, konuşamıyorlar. Ağlayanlar var. Bu olmaz. Biz bunu kabul edemeyiz. İfadelerini kullandı. Bu haberle ilgili yorum yapmak gerekirse Fatih Terim burada duygu sömürüsü yapmaya çalışmış. İçeride ağlayanlar var diye. Bu gerçek de olabilir ama söylenilecek bir şey değil. Oyuncuların performansı çok kötü. Belki takımı düzgün bir şekilde çalıştıramıyor Fatih Terim. Oyuncular yetersiz kalıyor. Oyuncu değişikliği kararları rezalet ve hala takımın mali durumundan bahsetmeye çalışıyor. Son aldığımız oyuncuların bonservis bedelleri ortada. Çok pahalı ödemeler yapıyor futbolculara. Ki ayrıca scout ekipleri genç yetenekler de bulabilir, bunları da oynatabilir. Borussia Dortmund Bundesliga'da şampiyonluğa oynadığında rakibi büyük Bayern Münih'ti. Ona rağmen şampiyonluğu sonuna kadar götürdüler. Ve kadro değerleri birkaç milyon euroydu. Hepsini kendileri bulmuşlardı. Demek ki futbolcu bulunabiliyormuş. Scout ekipleri yatmazsa, ki bizim scout ekiplerimiz yatmıyor, ama teknik ekipler bu oyuncuları transfer etmiyor. İlla geliştireceğiz gözüyle bakıyorlar. Paris Saint Germain gibi takımlar 17-18 yaşında Mbappe gibi oyuncuları oynatarak geliştirip daha sonra ilk 11'e monte ediyorlar. Bizim Türk takımlarında saçma bir algı var. İlla genç oyuncu olunca bir yere kiralık verilecek, öyle oynatılacak. Ozan Kabak ilk çıktığında da mükemmel oyuncuydu. Hala mükemmel oyuncu. Kendini hiç bozmadı, geliştirdi. Altyapıları denetlemek gerekiyor. Hiçbir şekilde altyapılarda oyuncular için bir gelişim sağlanmıyor. Ne fiziksel olarak, ne oyun anlamında, ne maç bilgisi, ne de oyun görüşü anlamında. Futbolcular çok kötü oynuyor. Teknik direktörün oyuncu değişikliği tercihleri rezalet diye taraftar buna kızar ve taraftar buna kızıyor diye hiç kimse gelip taraftara kızamaz. Nasıl ortada bir başarı ve doğru tercih varsa, taraftar bunu takdir ediyorsa, övüyorsa yanlış kararlar olduğunda da eleştirecek. Bazen doğru kararlar verip de yenilebilirsiniz. O zaman taraftar hiçbir şey demez. Ama yanlış kararlar verip yeniliyorsan o zaman taraftar kızacak. Kimse de buna taraftar kızmamalı diyemez. Ve sonraki habere geçelim.